Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olup takip ederseniz sevinirim ve iyi seyirler. Geçen gün babamla konuştum. Al kızım dedi, sana Allah dedi böyle bir araba nasip etsin dedi. Ben dedim ki amin baba, inşallah olacak bir gün dedim. İnşallah bir gün arabam olursa ekip şey buluşması yapalım. İzleyici buluşması. Ne diyorsunuz? Her bir şey söyleyeceğim. Küçük kardeşi olan var mı? Küçük böyle küçük insanların te- kalpleri temiz oldukları için bile ettiği dualar falan kabul olurmuş. Benim için dua edebilir mi? İleride çok güzel yerlere, Yağmur abla ileride çok güzel yerlere gelecek ve kendine çok güzel bir araba alacak. Kendine çok güzel bir araba de- alacak değil. Şimdi ne diyeyim?
Bu nasıl bir istek ya?
<laughs> Ne? Dua işte.
<chuckles> Garip bir istek.
Allah nasip ederse, hayırlısı varsa, Allah nasip ederse hayırlısıysa Yağmur abla çok iyi yerlere gelecek.
<laughs> Hayırlısıyla.
<laughs> Kendine monitör alacak, kamera alacak. Ay dudağım kaydı.
Bu arada bir Mini Cooper dört bin be dört bin pardon dört yüz elli beş bin lira.
Sus. Pahalı değil mi?
Çok pahalı.
üç sene içinde bir dil alacağım. üç sene içinde evli mutlu çocuklu olacağım. Bak üç sene içerisinde kendime bir araba alacağım. üç sene içerisinde hayatımda biri olacak ve çok mutlu bir ilişkim olacak. Teşekkürler. Hadi bunları kağıda dökelim. <laughs> Kendime araba alacağım. Başka ne yazıyorum? Kendime araba alacağım. Bir de çok iyi yerlere geleceğim diyeyim. Aa bence evren için araba aldı, aldım gibi. Aa araba aldım. Yok yok bunu bir dakika, bu kağıdı şimdi siliyorum. Kağıdı silmiyorum. Kağıt israfı yapmayalım. Bunun arkasına yazıyorum, tamam mı? Biraz küçük yazayım. Kendime araba aldım. Ee, iyi bir yerdeyim. İyi bir yerdeyim. Hava çok güzel. <laughs> Allah'ım ya.
<chuckles>
Öyle bir yazdım ki. Tamam tamam, bu iyi bu iyi. Ne diyorsunuz? Yazım nasıl?
Hop, S S al.
Tükür şimdi. İyi bir yerdeyim. Hayatımda mükemmel bir insan var. Hayatımda mükemmel bir erkek diye belirteyim mi? Erkek.
<chuckles> Kadın olmasın?
Adam. <laughs> Erkek.
Erk
Erkek var. Belirtiyorum. Hayatımda mükemmel bir erkek var. Ee, kedim var, köpeğim var zaten. Ne yazayım başka? Abla bu ritüeli tamamlaman için vantilatör lazım. Vantilatörümüz var şu an hemen karşıda. Hanımlar da olur, yazın hanımlar. Boy kilo belirt.
üç R ile yazamam. R yazdım. R, araba, yat, villa, motor, yazlık villa, bankada milyonlar ve huzur. Ha. Ee, sağlığım çok iyi. Sağlık, sağlık önemli bak şimdi. Sağlık çok, sağlığım çok iyi. Şimdi sana, size dönmesini istediğiniz kişinin ismini yazıyorsunuz. Kim? Atıyorum. Dönmesini istediğiniz kişi kim arkadaşlar? Sallıyorum Yaman oldu. Yaman. Şimdi Yaman'ı yazdıktan sonra altına kendi isminizi yazıyorsunuz. Benim ismim ne yazalım? İrem. Yaman yazdınız, İrem yazdınız. Aynı olan harfleri siliyorsunuz. Ne kaldı? Y, A, A, N kaldı. İrem'de de I, R, E kaldı. Bunları sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Bunun altını çizip altına yedi yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çizip altına yedi yazıyorsunuz. Tamam mı? Sonra Yaman'la İrem'i kutucuya alıyorsunuz. Bu bağlılıklarını gösteriyor. İrem, M'ler gitti. Uyumlu tek bir şeyde uyumlular. Onun uyumlu olduğu şeyi ben söylemeyeyim. Onlar belirtmek isterlerse belirtsinler. Bunları kapattık değil mi arkadaşlar? Sonra kağıdımızı şöyle katlıyoruz. Bak. Böyle katlıyoruz. Böyle katladıktan sonra bunu tekrar içine katlıyoruz. Tekrar içine katlıyoruz. Ama bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Annesinin babasının adını biliyorsanız hayatınıza girmesini istediğiniz kişinin sola ve sağa dikey şekilde yazıyorsunuz. Bak bu çok önemli. Biliyorsanız, bilmiyorsanız çok önemli değil. Ama eğer biliyorsanız şu köşelere, şuraya ve şuraya annesinin ve babasının ismini yazmanız lazım. Neyse devam ediyorum. Yazdınız, okeyiz. Katlıyoruz kağıdı. Çok sıkı bir şekilde katlıyoruz. Sıkı bir şekilde. Tekrar katladım. Küçük yapacağım bunu bak. Bak bunu küçük yapıyorum, tamam mı? Bu kadar yaptım mı? Bunu bak bunu size bir tane şimdi dua söyleyeceğim. Bu, bunu her gün yastığınızın altına, bunu yastığınızın altına koyuyorsunuz bir kere, tamam mı? Bunu yastığınızın altına koyuyorsunuz. Her gün ya bak ya yastığınızın altına ya da telefon kabınızın arkasına buraya koyuyorsunuz. Artık hangisi sizin için uygunsa, bazıları telefon kabı kullanmadığı için yastığın altına da koyabilir. Ya buraya koyuyorsunuz ya da yastığınızın altına koyuyorsunuz. Aşağı aşağıya yazdığım açıklamadaki duayı okuyorsunuz her gece yatmadan önce kırk bir kez. Bak çok önemli, kırk bir kez okuyorsunuz. Sonra istediğiniz kişi, bak istediğiniz kişi bir ay sonunda size geri dönecek. Bana teşekkür edeceksiniz. YouTube yorumlarına yazın lütfen. Bana teşekkür edeceksiniz. Bunu gece akşam namazından sonra arkadaşlar yakıyorsunuz. Yaktığınız kalan külleri, yaktığınızdan kalan külleri dışarıya üflüyorsunuz. Allah'a teşekkür ediyorsunuz. Bu kadar. Unutmayın, bunu yapın. Bunu yapıp ama dönmesini istediği kişi, ah tövbe estağfurullah dilim dönmedi. <laughs> Dönmesini istediğiniz kişi geri dönerse lütfen bana teşekkür etmeyi unutmayın. YouTube yorumlarını da yazın. Teşekkürler.
<laughs> R P yapıyorum tabii Mehmet ya, yuh. Salladım. Bu arada böyle şeyler var ha. Bağlama büyüsü ne zaman tükürüyor? Ha ne zaman tükürdüğümü söylemedim. Pardon affedersiniz. Kül yaptıktan sonra geri döndü. Ha pardon. Şey yapalım. Kağıdı katladıktan sonra pu her gece duayı yazdım, duayı okuduktan sonra kırk bir kere okuduktan sonra yine pu yapıyorsunuz buna. Koyuyorsunuz ya yastığınızın altına ya da telefonun arkasına. Bunu unutmayın. Şey yap, pu yapmak önemli. beş yıldır bekliyorum, dönmesin bu saatten sonra. Vallahi bir şey söyleyeyim mi Karaman? Hepsi geri dönüyor. Ne bileyim Yağmur, senden her şey bekleniyor. Yok yok. Yanlışlıkla büyü yapmış olabilirsin Yağmur bu arada. Vallahi Yaman'la İrem'e yapmışımdır <laughs> yaptıysam. Yaman'ın yorumu var mı buna?
Sıçtık abi.
Pardon. Hep var yorumu. Evet. Yaman yorumun var mı? <laughs> İlk defa Yaman'a bunu sordum.
S ben tek kelime tek kelimeyle sıçtık.
Doğru tükürük nasıl olur onu da göstereyim. Bunu izleyin. Dur şuradan şöyle büyüteyim o gelir. Arkadaşlar doğru tükürük. Katladığınız kısmın, şimdi açtığınız yer var ya, açtığınız yer. Açtığınızda içerisine tükürebiliyorsanız da bu okey. İlk açtığınız yerin. Ama yok buraya ben tüküremem, uğraşamam diyorsanız kapattığınız yerin uç kısmına sanki böyle mühürlemiş gibi pu yapıyorsunuz. Sanki mühürlemiş gibi ama böyle boş şey değil. Ee, boş hava püflemiyorsunuz. Hafif böyle tükürükle karışık bir pu yapıyorsunuz ki burası mühürlensin diye. Bak yastığınızın altına ya da telefonunuzun kabınızın arkasına koymayı sakın unutmayın. Bana gerçekten teşekkür edecek. Allah'ım buradaki olaylar hiçbir alakam yoktur. Bunların hepsi hayallerimdir. <laughs> Yaman bunu yaz bir yere. <laughs> Aşağı bir yere koy bunu.
<laughs>
Sakın denemeyin ha. Chat kutu açılımı. Dur.
Büyük ekran.
Büyük ekran.
Tam ekran.
Full ekran.
<chuckles>
Full H D.
<laughs> Mütledim şu. Açıyorum. Arkasındaki oyunları göstereyim mi?
<gasps> Harbiden bildiğin kulübe saklıyor.
Harry Potter. Harry Potter'ı görüyor musunuz? <laughs>
Başka hangi oyunlar vardı?
Harry Potter, V R C Arcade, FIFA Football iki bin üç, Tony Hawk's Pro Skater, Firebox, Jinx, Dancing State Party Edition var.
Oha!
Diyelim ki bunu satmak istedin. Kaça satarsın acaba?
Bilmiyorum ki Ebrar, senin sesin o kadar az ki.
Susayım yani. Tamam.
Sus demedim lan. Dur şimdi PlayStation'ı göstereyim. Abi şaka gibi ya. Aha FIFA iki bin üç çıktı lan içinden. Ne alaka? Oyunu en son FIFA iki bin üç oynamışım. Yaman ne diyorsun bu konuya?
Şaşırmadım. O emo dönemlerinden böyle bir şey bekliyordum yani.
Memory kartlar. Memory kart. İçine takılı memory kart böyle koymuşuz abi. İçinde de FIFA iki bin üç var.
Kolları. Oğlum çalışıyor mudur acaba ya? Her şeyi sapasağlam duruyor. Her şeyi. İnanamazsınız şu an. Kabloları biraz şey olmuş. Ee, böyle yumuşamış gibi.
Sıcaktan olabilir mi Yağmur abla?
Sıcaktan olabilir mi Yağmur abla bilmiyorum. Diğer kolu. İki kol. İki kol da vardı. Ablamla oynardık. Bu kadar. Bir de şey var. Güç kablosu var. Çalışıyor mu acaba lan bu? Ve sapasağlam. Abi sapasağlam. Kaç megabayt? Memory kart yazıyor sadece. Kaç megabayt olduğu yazmıyor. Bak. Ee, içerisinde kolu var. Memory kart. Ha yok, bunlar içeri şeylermiş. Ekstra alınabilecek ürünlermiş. Kutusu mutusu her şeyiyle. Yemin ederim saklamışız ya böyle. Sat gitsin on K'ya ya. on K'ya.
Bence onu ileride PlayStation hani devri bitti dedikten sonra satılır bence bunlar.
Bilmiyorum da ben bunu düşündüm satmayı da şu an ne kadar bilmiyorum ikinci eli bunun. Yani ama adamdaki aynısı yani al. Aynısı sapasağlam. Biraz üzerine silmek gerekiyor o kadar yani. Bakayım bunun üzerinde mi yazıyor kaç oldu? Bu, bu ne ya bu? Bunun içerisine koyuyorsun her şeyi ya şunun. Proş bak ilk PlayStation.
Abla es Abla eskiden bir tane şey vardı ya, bir tane siyah diskler vardı. Onların adı ne?
Dis.
Kart disk mi?
Dis.
Disk mi?
Evet.
İşte onlar yani onları düşünsene bundan ne ne kadar gelişmiş teknoloji.
Chat duyuyor musunuz sesi? Çok güzel sesi. Neyse bunu saralım koyalım. Adım Blushh. Bana bulaşma. Videoyu beğen, takip et, abone ol.